Arkadaşlar merhabalar. Planlama defteri herkese hediye ediyoruz. Bizim başarı hikayem planlama defterimiz biliyorsunuz. Eğer bu defteri direkt satın almak istiyorsanız ben açıklama kısmına yine linkini koyacağım. Yok Mert ben satın almak istemiyorum. Direkt kendim şey yapacağım, PDF'ini alacağım diyorsanız da Telegram grubu var. Telegram grubumuza katılarak defterin PDF'ine erişebilirsiniz. Zaten defter 15 TL'lik bir defter. Yanına deneme ve kahve de hediye ettiğimiz için, bir de 3 tane de poster hediye ettiğimiz için yani biz bir kâr etmiyoruz. Sadece faydalanın diye şey yapıyorum, anlatıyorum. Bu 90 gününüze arkadaş olacak ve en sonunda başarı hikayenizi, kendi başarı hikayenizi yazıp bizimle bir başarı hikayesi çekme şansını erişebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına dediğim gibi koyuyorum. Yine yorumlara da belki sabitleriz. Şimdi peki bu defterle ilgili ben birkaç şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Siz tabii daha detaylı incelersiniz. Şuralara falan ÖSYM istatistiklerini falan koyduk. Onları ben geçiyorum. Bizim için önemli kısımlar şuralar arkadaşlar. Birincisi bura ne? Son 3 ayda ne işimize yarayacak? Burada gördüğünüz gibi her ders mevcut ve her dersle ilgili belli sayıda kaynak var. Kaynak isimlerini yazdıktan sonra arkadaşlar her çözdüğünüz konuda birinci kaynaktan mı çözdünüz bitirilen kaynak? Tikini atın. İkinci kaynaktan çözdünüz, tikini atın. Mesela çok zorlandığınız bir konuyu 3 kaynaktan çözüp normal bir konuyu 2 kaynaktan çözebilirsiniz. Bu kısım ilk TYT, AYT konu takibimiz bu işe yarıyor arkadaşlar. Diğer ise deneme analiz kısmı bizim için en önemlisi bu son 3 ay için arkadaşlar. Onu da şöyle zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli yanlış yaptınız, denemeler çözüyorsunuz. Örnek verelim, temel kavramları ya da problemleri ya da kümeleri yanlış yapıyorsunuz sürekli. Ya da ses bilgisini. Bunun yanına tik koyacaksınız arkadaşlar. Çarpı atacaksınız ve her bir renk değişiminde bir. Her bir renkleri görüyorsunuz orada. Renk değişiminde bir konuyu tekrardan tekrar edeceksiniz. Çünkü her renk değiştiğinde yaklaşık 4 soru falan yanlış yapmış oluyorsunuz. Her 4 defa bu konuyu yanlış yaptığınız zaman bu konu bir tekrara ihtiyaç duyuyordur denemelerde yanlış yaptığınız zaman tabii ki. De bu konuyu tekrar etmeye bakacaksınız arkadaşlar. Diğer kısım ise arkadaşlar genel deneme takibi için koyduk. TYT, AYT genel deneme takibiniz için de kaç net yaptığınızı vesaire yazabilirsiniz. Aşağıdaki kare kodu okutarak netlerinizi girerekten sıralamanızı da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki deneme analizi o şekilde de bitirmedik. Biz yine defteri alanlara poster de hediye ediyoruz arkadaşlar. TYT, AYT net grafiği. Posterimizi de güzel bir şekilde kullanaraktan efendim ne yaparsınız? Netlerinizi bir tablo şeklinde de görebilirsiniz arkadaşlar defterimizin yanında. Defterin yanında bir diğer Hediyemiz klasik 1 milyon insan posteri. Yine bunu Telegram'da PDF'i mevcut. Bunun da yine PDF'ini indirip odanıza asabilirsiniz arkadaşlar. 1 milyon insan posterimizi. Onun harici genel denemelerde arkadaşlar günlük planınızı yapmak için defterimizde bir kısım mevcut. Günlük planınızı yazaraktan hem saatlerinizi falan görebilirsiniz. Haftanın özeti kısmı da var. Günlerinize puan vererekten haftanın ne kadar iyi çalıştığınızı görebilir. Problem, paragraf, kaç deneme çözdüğünüzü yazabilirsiniz ve haftanızı notlayabilir. Tek cümleyle anlatabilirsiniz. Yine her sayfanın üzerinde motivasyon sözlerimiz de mevcut arkadaşlar. Ve ay sonu raporumuz ise aylık raporunuzu yazıp bu ay kaç saat ders çalıştığınızı, kaç saat soru çözdüğünüzü, uykunuzu, telefon düzeninizi koyabilir. Ayınıza puan verebilir. Aynı şekilde ortalama netlerinizi yazıp gelecek aydaki hedef netlerinizi de koyabilirsiniz. Ve ayın en sonunda ise size bir mektup kısmını koyduk. Derece öğrencilerinden size bir mektup var. Aynı şekilde bir kare kod okutaraktan deftere özel çektiğimiz gizli videolara da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki de en sonunda da arkadaşlar başarı hikayenizi bize yazıp göndereceksiniz. Bu şekilde güzel bir defter bizim yaklaşık 2 ayımızı aldık. Satın alıp alabilirsiniz veya PDF'ini kullanabilirsiniz. Satın almanızı tavsiye ederim. Hem renkli bir şekilde çıksın diye. Hem de emin olun kar etmiyor. Zaten boş defter de alsanız ya da çıktı da alsanız bir 3-5 lira arada oynayacak. Onu söyleyeyim size. Renksiz çıktısı da bile aynı fiyata geldiğini göreceksiniz neredeyse. Onun haricinde arkadaşlar defterimizde son olaraktan zinciri kırma posteri de hediyelidir. Buraya herhangi bir şey belirleyerekten çarpılarınızı ataraktan bu zinciri kırmaya da bilir defterimizi bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu açıklama kısmında linki var. Telegram grubumuzda ücretsiz bir şekilde bu son 90 günde düzgün geçirebileceğiniz defterimize erişebilirsiniz veya efendime söyleyeyim satın da alabilirsiniz. Böyle. Görüşmek üzere.